Çin dışlama yasası, belirli bir milliyet için göçü açıkça askıya alan ilk ve tek büyük federal yasa olan Amerika Birleşik Devletleri Federal Yasası'dır. Yasa, hem vasıflı hem de vasıfsız işçiler ve madencilikte çalışan Çinliler olarak tanımlanan Çinli işçilerin ülkeye girmesini yasakladı. Yasada yapılan değişiklikler, Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılan Çinli işçilerin geri dönmesini engelledi. Yasanın geçişi, beyaz Amerikalılar tarafından yıllarca süren ırkçı düşmanlık ve göçmen karşıtı ajitasyonun sonucunu temsil etti. Diğer ulusların göçüne karşı daha sonraki kısıtlamalar için emsal oluşturdu. Çin dışlama yasası Kongre tarafından kabul edildi ve imzalandı. 10 yıl sürdü ve 1892'de 10 yıl daha uzatıldı. Daha sonraki önlemler Çinlilere kefalet senetlerine erişimlerini sınırlamak ve yalnızca öğretmen, öğrenci, diplomat ve turist girişine izin vermek gibi bir dizi başka kısıtlama getirdi. Kongre, 1902'de Çin dışlama yasasını 10 yıl daha uzatarak ve 1904'te uzatmayı süresiz hale getirerek Çinli göçmenlere kapıyı neredeyse tamamen kapattı. Yılda 105 Çinli göçmen kotasına izin veren Magnuson yasası, Çin karşıtı duyguların sessizleşmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nde hızla artan diğer milletlerden göçmenler için kota sistemlerinin kurulması ve Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in Dünya Savaşı'nda müttefik olduğuna dair siyasi düşünce gibi çeşitli faktörler yürürlükten kaldırılmasına katkıda bulundu. Çinliler, 19. yüzyılın ortalarından beri Batı kıyısında önemli bir azınlık oluşturmuşlardı. Başlangıçta altın bulmak için bir tesis gösterdikleri altın madenlerinde çalıştılar. Sonuç olarak düşmanlıkla karşılaştılar ve yavaş yavaş alanı terk etmeye ve genellikle en kirli ve en zor işlerden bazılarını yapmakla sınırlı kaldıkları San Francisco gibi kentsel alanlara taşınmaya zorlandılar. Çin dışlama yasasının bir savunucusu olan Kaliforniya'dan John Miller, Çinli işçilerin makine gibi geniş, sinirli ancak sıcaktan veya soğuktan çok az etkilenen, sırım gibi kaslı, demir kaslı olduklarını savundu. Kısmen bu klişeye yanıt olarak batıdaki örgütlü emek, Çinlilerin ABD'ye akışını kısıtlamayı hedeflerinden biri haline getirdi. Başka bir deyişle dışlama, tabandan Çin karşıtı bir duyarlılığın sonucuydu. Diğer akademisyenler, ulusal politikacıların seçim avantajı elde etmek için beyaz işçileri manipüle ettiğini açıklayarak, dışlamanın aşağıdan yukarıya bir hareketten ziyade yukarıdan aşağıya siyasette suçlanması gerektiğini savundular. Dışlama yasalarının Çinli göçmenler ve topluluklar üzerinde dramatik etkileri oldu.
Amerika Birleşik Devletleri'ne giren Çinli göçmenlerin sayısını önemli ölçüde azalttılar ve ayrılanların geri dönmesini yasakladılar. 1880'deki Amerika Birleşik Devletleri ulusal nüfus sayımına göre 1900'de 89.863 ve 1920'de 61.639'a kıyasla Amerika Birleşik Devletleri'nde 105.465 Çinli vardı. Çinli göçmenler muazzam miktarda hükümet denetimine tabi tutuldu ve çoğu zaman ülkeye girişleri mümkün olan herhangi bir nedenle reddedildi. 1910 yılında Angel Island Göçmenlik İstasyonu San Francisco Körfezi'nde kuruldu. Oraya vardığında Çinli bir göçmen giriş izni verilmeden veya reddedilmeden önce haftalar veya yıllar boyunca gözaltında tutulabiliyordu. Çin toplulukları da dramatik değişiklikler geçirdi. Aileler zorla dağıldı, iş yerleri kapatıldı. Kadın göçmenler üzerindeki ciddi kısıtlamalar ve tek başına göç eden genç erkeklerin örüntüsü nedeniyle büyük ölçüde bekar bir toplum ortaya çıktı. Devam eden Çin karşıtı baskı altında Çinlilerin kendi kültürel ve sosyal kolonilerine çekilebileceği kentsel şehirlerde Çin mahalleleri kuruldu. Dışlanan Çinliler haksız muameleyi pasif bir şekilde kabul etmediler. Bunun yerine yasalara meydan okumak veya yasaları çiğnemek için her türlü aracı kullandılar. Böyle bir araç Amerikan yargı sistemiydi. Çinli göçmenler ihtilaflı bir geleneği olmayan bir ülkeden gelmelerine rağmen hakları için mahkemeleri bir mekan olarak kullanmayı çabucak öğrendiler ve Çinlileri hedef alan kararnamelerin eyalet veya federal mahkemeler tarafından anayasaya aykırı ilan edildiği birçok davayı kazandılar. Bazı Çinliler yasa dışı göç ederek yasaları tamamen çiğnediler. Aslında fenomen yasa dışı göç, Amerika Birleşik Devletleri'nde Çin'in dışlanması döneminin en önemli miraslarından biri haline geldi. Amerika Birleşik Devletleri göçmenlik yetkililerinin Çin göçünü kontrol etmek için harcadıkları orantısız zamana ve kaynaklara rağmen birçok Çinli Kanada ve Meksika'dan sınırların ötesine göç etti. Ülkeye girmek için sahte kimlikler kullandı. Dışlama yasalarının etkisi Çinlileri kısıtlamanın, marjinalleştirmenin ve ironik bir şekilde harekete geçirmenin ötesine geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde önceden açık olan bir göçmenlik politikasından federal hükümetin göçmenler üzerinde kontrol uyguladığı bir politikaya geçişin sinyalini verdi. Amerikalı olmanın ne anlama geldiğinin tanımı daha dışlayıcı hale geldi.
Bu arada Çin'in dışlama uygulamaları o dönemde göçmenlik yasasını şekillendirdi. Mahkemelerin göçmenlere çok fazla avantaj sağladığına inanan hükümet, Çin'in mahkemelere erişimini kesmeyi başardı ve yavaş yavaş Çin'in dışlama yasalarının yönetimini tamamen mahkeme incelemesinden bağımsız olarak çalışan bir kurum olan Göçmen Bürosu'na devretti. 1910 yılına gelindiğinde dışlama yasalarının uygulanma merkezi sistematik ve bürokratik hale geldi.